Yayıncılar Marvel evreninde olsaydı nasıl olurdu?
Herkesin mutlu olduğu bir dünya. Hiç düşündün mü? Onlar gelmeden önce eğlendiğimiz günleri hatırlıyorum. Ama savaşta çok insan kaybettik. Ölen insanlar umudumuzu da birlikte götürdü. Son damlamıza kadar savaştık. Ve kazandığımızı düşündük. Sonra daha çok geldiler.
Punky ya.
İstilanın başlamasından bu yana 5 yıl geçti. Gökten gelen canavarlar dünya nüfusunun yarısını katletti.
Bam.
Ve onlara karşı sadece tek bir silahımız var.
5 left yıl.
Seçilmiş olan.
Yavrum benim.
Senin gibi bir adamı kullanabilirim.
Bak sana söyledim. Aradığın kişi ben değilim.
Hayat sadece umuttan ibarettir seçilmiş olan.
Lütfen bana şunu demeyi bırak.
Anlamıyorsun. İnsanlığın kaderi senin elinde.
Bak ben hiç kimseyim, tamam mı? Diğer herkes gibi istilada öleceğim.
Tabii sana gerçek potansiyelini göstermezsem.
<laughs> Sana ne alaka? Oğlum dünyanın en saçma videosu bu. Nasıl bir video oğlum bu? Başka video bulamadım mı ya? <laughs> Allah Allah. Çok garip bitti yani. Tukan abi ilk defa Valorant edit videosu yaptım. Lan Valorant edit yapıyorum. Bana ne yolluyorsun oğlum? Valorant içeriği yapan adamı yollasana ya. Reis The White Buffalo'ya baksana bir abi. Çok benzetiyorlar bana da. Herhalde bir 15-20 seneki halim falan o. Abi Azerbaycan'dan severek izliyorum. Kusura bakma kartta bu kadar vardı ya. Senin canını yerim. Teşekkür ederim. Yayıncılar Marvel